Her ne kadar Type R da olsan V T'nin ayarını yiyeceksin.
Bazen dostlar susup en iyi cevabı vermek gerekir. Şu an o andayız.
Gel.
Bazen susup en iyi cevabı vermek gerekir.
Oo.
Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda beraberiz. Bugün sizlerle birlikte Assetto Corsa'dayız. Altımızda bugün V T I ve Type R var. Ersin'deyiz. Ersin hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi bu videomuzun şöyle Honda'lar dışında efsane bir konusu var ki yeni ürünlerimiz geldi. Şimdi sizlere hemen bir onları videonun başında göstermek istiyorum. Ferhat Aydın'a buradan çok teşekkür ediyorum dostlar. Ürünleri o gönderdi bana sağ olsun. Ee, sizler için de açıklamaya bir sahibinden linki bırakıyorum dostlar. Sahibinden linkine gidip Ferhat Aydın'a benden geldiğinizi yazabilirsiniz. Güzel bir fiyat almak istiyorsanız yorumlar kısmına benden geldiğinizi yazın. Dediğim gibi fiyat konusunda sizlere de yardımcı olacak. Fiyatı tamamen onunla konuşabilirsiniz. Çok ufak ürünleri göstereceğim. Burada silecek kolumuz var. Şu an direksiyon kamerasından görüyorsunuz zaten. Gördüğünüz gibi silecek kolumuz bu. Ee, Assetto'da, E T S'de bütün her yerde kullanabiliyorsunuz. Ee, klavyeyi destekleyen her oyunda kullanabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Onun dışında burada görüyorsunuz göstergemiz var. Buraya bir yakın çekim girelim. Evet dostlar, sizlere şöyle göstergemizi hemen yakından gösteriyorum. Dediğim gibi şöyle gaza bastığınız zaman gördüğünüz gibi kesiciye giriyor. Onun dışında vitesi bire attığımız zaman yine burada gösteriyor ve hızımızı da gösteriyor bakın şu köşede. O hızımız. Oyun içindeki hızı oradan birebir gösteriyor dediğim gibi. Bakın şimdi sinyalimi verdim. Sinyalim yanıyor. Şimdi sinyalimi kapatıyorum. Şu ayar kapalı oluyor. Sinyalim kapandı. Şimdi sinyalimi geri yapıyorum. Bu sefer sana sinyal. Şimdi geri kapattım. Olay budur. Şimdi hemen selektörü göstereyim. Bu şekilde selektörümüz efsane. Selektörün hissiyatı falan çok hoş. Bu hız sabitleme kolumuz dostlar. Bu da aslında E T S iki için şöyle kademeli bir şekilde yine hız sabitlememizi yapabiliyoruz. Burada bu arada kornamız da var. E T S iki için yine. Dostlar şu arada da yine silecek kolumuz mevcut. Şimdi bakın bunu bir tık yukarı kaldırıyorum. Sileceklerimiz başladı. Bir tık daha kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir tık daha kaldırıyorum. Ve bir kademe daha var sanırım. Aynen. Bu şekilde sileceklerimizi de görmüş oldunuz. Umarım hoşunuza gitmiştir ürünler diyorum. Videoya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi böyle gaza bastığınız gibi duyarlı. Kesiciye falan da giriyor. O yüzden çok güzel. Vites attığımız gibi bire geçiyor falan. Efsane o da. Diyoruz ve şimdi bu Honda'larla ve select, bol selektörlü bir video bizi bekliyordu versin. Haydi bakalım. Bak bu arada sileceğimiz açık kalmış. Hemen onu ne yapıyoruz bak. Şu an bak.
Şimdi stoplayacağız onu. Bu son kademesi. Aynen. Bakın sileceği şu an durdurduk dostlar. Olay budur. Şimdilik. Ersin Baba. O zaman çıkalım isterseniz.
Bakalım o. Ben bir aynaları katlasam mı ya? Çok selektör gelecek.
Öyle mi diyorsun? <laughs> Haydi bakalım şöyle. Süzüle süzüle çıkalım o zaman. Ufak çapraz bir geçiş yapalım. Ha. Sonra bir dikiş. Ey maşallah ya. Ama bugün dışarıdan kullanacağım bilerek. Hem şu ee, göster biraz arabanın içini göstereyim ama tabi. Arabanın içi de bu şekilde. H D C'nin arabaları, onu söylemeyi unuttuk. Ee, Discord'dan arabaları da indirebilirsiniz. Server'a da ulaşabilirsiniz Discord'dan. Bu şekilde. Ersin Baba sinyalini verdin. Yapıştır o zaman. Ne diyorsun?
Yapıştırdım. ikiden üçe.
ikiden üçe diyorsun.
üçten dörde.
<laughs> üçten dörde.
dörtten beşe başladık baba.
Aynen öyle. Şöyle tünelde bir kesici yapalım. Arabamız böyle alevli malevli görüyorsunuz bu arada. Dehşet bir alev atıyor. Ersin'i yakalayıp selektör atalım şuna be. Yeni selektör kolumuzun hakkını verelim. Yürü baba.
Geldi gel. Aynaları kapattım ben, gel.
<laughs> Yapıştır bakalım.
<laughs> Maşallah.
Ersin'le bu video tam tadında gideceğimize inanıyorum. Patlama lütfen. Adamsın sen. <laughs>
Devam.
Hadi kardeşim ya. Hop şöyle.
Gel. Gel.
Dostlar bu selektör kolu hani Assetto'da inanılmaz iyi oluyor.
Ya.
Bu Assetto için üretilmiş bir nimet gibi bak. Bak bak Ersin'i bugün yani taciz edeceğiz bildiğin.
<laughs>
Onun dışında bir sinyal falan hepsi çalışıyor dediğim gibi. Videonun başında gösterdim zaten onları. Sizler de ürünlere ulaşabilirsiniz. Ürünler çok kaliteli. Hocam Honda'larla Tem'de yazıyoruz ya.
Tabii. Dayı kaçamıyorum senin selektörlerden kaçamıyorum ki ya.
Yok yok dayı.
Arabada güç orantısızlığı var.
Onlardan kaçış yok.
Her türlü geliyor adamın.
<laughs> Allah.
Mavi selektörler.
Dostlar şu gösterge inşallah direksiyon kamerasından güzel gözüküyordur. Kayda girmeden önce bir baktım. Güzel gözüküyordu zaten. Bu arada tamponu da söktük. Ersin'e geçeceğiz diye. Arabanın tüm nimetlerinden faydalanıyoruz.
Evet. Az kalsın patlıyorduk ama devam.
Evet ufaktan. İki tamponu sökmüşüz.
Evet.
O zaman gel hocam. Biraz sen arkadan gel.
Yürü lan.
Biraz <laughs> biraz sen bize selektör at. Bak kardeşim egzozumdan çıkan alevimle tamponunu yakarım, haberin olsun. Bak.
Aman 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 aman.
Al sana bir alev.
<laughs> Ben yavaşladım ben de.
<laughs>
<laughs>
Ya bu kesici ne bu böyle ya bunun? Of, orada muazzam bir görüntü oldu ya.
Yazıyoruz.
Yazıyoruz hocam. Klasik.
Harbiden.
Ama şu ürünler harbiden oyun zevkinizi arttırıyor dostlar. Onu söyleyebilirim. El freni falan da vardı zaten biliyorsunuz. Bu ürünler de güzel oldu yani. Özellikle şu gösterge ve selektör Assetto Corsa için dediğim gibi. Diğer kısımlar biraz daha E T S'yi ilgilendiriyor. Ama yine burada da kullanabiliyorsunuz. Of hocam bu data efsane olmuş. H D C'ye de teşekkür ediyoruz o yüzden.
Harbiden.
Bu arada, bu arada Numiez Gang'in yeni C iki yüz dizeli çıkacak bugün. Onu da çekeceğim büyük ihtimal bugün. Haberiniz olsun. Efsane bir video olacak. Türkiye haritasında çekmeyi düşünüyorum. Piyasa çok güzel olacak yani. Hadi kardeşim.
İp gaz baba gitmiyor.
Bekleme yapma kardeşim. Allah.
Allah.
Selektör yaparken bir sıkıntı yaşadık. Dostlar bu arada bunlar, bu ürünler tüm direksiyon setlerine uyumlu. Bilginiz olsun. Hani direksiyon setiyle Allah bilgisayardan geçmedi lan Ersin. <laughs> Sen geçtin diye.
Nasıl?
Geçeriz dedim de geçmedik. Honda'ların zevki ayrı olmuyor mu otobanda?
Baba Honda dedim yani, evet hayat Honda akan sular durur ya.
Hayat Honda.
Bu otobanda Honda farkını belli ediyor yani. Sesiyle, gidişiyle, yol tutuşuyla, selektörüyle.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle. Aynen öyle. Katılıyorum kardeşim sana. Yüzde yüz haklısın.
Aman güzel girdik.
<laughs> Sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok yani.
Bunlar Honda baba ya, ne olacak bunlara?
Aynen öyle baba ya.
Bu da.
Bak. Vıtıt. Şu göstergenin kesi-, kesici girişini çek. Vıtıt. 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 Bak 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 bak, motor yiyeceğiz birazdan ama sıkıntı yok. Göstergeyi göstermek için. Hocam o zaman bir rol müdür ya Ersin?
Oo ya. Evet hocam <laughs> yapmasak mı?
Gel bakalım bir, bir deneyelim öylesine gel.
<laughs>
Üzmeyeceğim seni çok. Şey gibi olacak, İlhan'la benim rol tabi oyunda.
Gel. Oyunda.
Aynen. Golf versus Civic oyunda. Dayı o zaman hızı kaça kuralım?
Oyunda. Dayı seksen. Bu arabaların hakkı.
seksen mi diyorsun? Dayı benim ki... Ulan seni mi kıracağız gel ya.
E, gel.
<laughs> Gel. Öttür bak.
Sayıyorum.
Öttür. Say say doğru say.
üç, iki, bir.
Dayı güzel geldin.
Golf Civic oldu gene.
<laughs> Ne?
Golf Civic gibi oldu gene.
Aynen. <laughs> Biraz öyle oldu.
Biraz.
Bir tık.
Allah.
Ufak bir dokundurdum.
Ufak ufak. Çok ufak.
Şey tamponu düzelttim.
Ha, ondan yaptın değil mi?
E, şaseyi düzelttim.
İyi yapmışsın ya. Dayı gel şimdi. Ufaktan şöyle tempoyu bir tık düşürelim. Bir de öyle gidelim bakalım.
Tamam.
Tampon tampona ekle. Geliyorum tamponla. Ha. Tamam. Geldim. Yapıştır. Bak bilerek kesiciye bile sokmuyorum bak. Y- yavaş yavaş.
Ben de.
Vitesi sakin sakin atıyorum böyle. O sırada ufak bir sürtüş.
Sıkıntı yok, bu halledilir.
Zaten her yere boyalı arabanın.
E, taklalı demek istedin galiba.
Yo, bizim arabamız temiz kardeşim, biz.
<clears throat>
Takla arabaya binmeyiz.
Pardon. Ama dayı tampon öyle gelirsen.
Neymiş kardeşim tampona öyle gelirsem? Neymiş?
Eee, gel gel gel.
<laughs> Ha, neymiş kardeşim? Söyle bakalım bir anlat konuş.
Gel.
Ha kardeşim anlat. Anlat bakayım.
E, Ama böyle olmuyor dayı ya. Trafik yok. Eee,
Ben bir hile yaptım.
<laughs> Audi sahibi oldum ben.
Ben de bir hile yaptım, kabul ediyorum. Dostlar şu Assetto yemin ederim böyle bir oyun olamaz ya. Yok böyle bir oyun ya. Şu, şu map olayları çok değiştirdi bu arada. Geldi bak bizimkisi yine. Bir şov peşinde.
Devam. Şovumuzu yaptık. El frenine girdik oradan.
Hakkını verdin.
Sen de selektör şovunu yapıyorsun.
Tabii her zaman. Eksik olamayız.
Aman.
Gel gel. At sağa, at sağa, at sağa, at sağa, at. Ha.
Girmiyordu.
At sağa. Allah kahretsin.
Honda dedik övdük ama az kalsın kafadan kayıyordu.
Sıkıntı yok.
Kurtardık. Sağ sol sağ sol yılan.
Sağ sol, sağ sol. Hocam şu hareketler nedir ya? Hop.
Bak bir ya, tempo düşecek mi hocam?
Ufak ufak. Çok ufak düşürelim.
Yoksa birimiz takla atacak.
Değil mi? Birimiz taklatmadan tempoyu düşürmek lazım.
<laughs> Onu hissettim ben.
Evet, temponun düşmüş hali.
Düşmüş tempo.
Evet, o sırada sürtüş var. Minimal. Oo, devam devam et ya. <laughs>
<laughs>
Ulan ya.
Devam edelim, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Dayı gel bir kere daha rol yapalım lan. Rol efsaneydi. Hatta şöyle bir dörtlü yakalım. Heh, Ersin'i aldık solumuza bu sefer. Ben yendikten sonra rol efsane oluyor. <laughs>
<laughs>
İyi tamam. Say.
üç, iki, bir.
Dayı biraz gaz kesiyorum. Heyecan olsun.
Eyvallah.
Heyecan olsun. Geç bakalım. <laughs> Dayı. Orada benim vücut yüz tepkisine bak yani. Kameradan. Harbiden diye bir iç çekme. Oğlum ya. Honda'larla Honda'larla dostlar bayağıdır oynamamıştım. <laughs> Benim geliş.
Oo, dayı dip gaz yaptım. <laughs>
Dayı çok korktum değil mi?
Direkt dip gaz yaptım dayı.
Honda'larla bayağıdır oynamamıştık dediğim gibi. O yüzden yani aşırı keyifli olduğunu unutmuşuz. Dostlar otoban magandası olarak sıfırdan dikmeye karar verdik. üç iki bir. <laughs>
Erken kalktım ama senin için çok şey fark etmiyor.
Olsun. Bakayım el freni nasılmış? Allah. Okey ya.
Allah. Bu nasıl?
Benimkisi daha iyi gibi. Ha?
Evet.
Değil mi? Bayağı iyi seninkisinin el freni.
<chuckles> El freni makas.
Oo, <laughs> hocam.
<laughs>
Çok iyi lan.
Dayı el freni çok güzel. De ufak bir sonda orayı görmedin.
Yo, bayağı iyi girdim. Adam şu an el frenini şey yapıyor böyle. Hakkını veriyor harbiden. Harbiden bize bir şov yapıyor Ersin şu an. Aynen.
Boku çıkmış.
Gel tünel, gel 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 tünel.
Dayı dur hemen geliyorum.
Gel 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 şurada bir kesici yapalım seninle. Millete bir rahatsızlık verelim hemen. <laughs> Klasik. <laughs> Onda şey.
Magandalımızı yapalım.
Aynen bir şey yapalım. Millet bize bir sövsün hemen. Hepsi çok iyi ya. Type var ya.
Aynen iki yüz otuz V G Civic gibi.
Aynen ya.
Her ne kadar Type R da olsan V T'nin ayarını yiyeceksin.
Bazen dostlar susup en iyi cevabı vermek gerekir. Şu an o andayız.
Gel.
Bazen susup en iyi cevabı vermek gerekir.
Oo.
Aman.
Yol tutuş desen var. Çok yanlış bir yere attım ama sıkıntı yok. Biraz daha selektör manyağı yapalım Ersin'e. Bu videodaki en büyük keyif bu.
Hile mi yapsam? Ha yok.
Ya bu Hondacılar gerçekte de böyle gidiyor ya. Harbiden şakasız böyle gidiyorlar yani. O yüzden açsana kardeşim solu ya.
<laughs> Açtık da gel.
Bir aç ya. <laughs> Sağa da aç. Bütün yollar benim kardeşim.
İnsanla saçayım.
<laughs> Uf. Yürü lan.
Gel lan.
Lan lan. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Oo.
Oğlum çok iyi gittik bu arada.
Evet.
Ama ben şu an kolu harbiden kırmam ya birkaç güne.
Ön camı aldım ufak bir el freni koydum. <laughs>
Oh, oh, çok korktum. Evet. Park alanından iki yüz kırkla geçiyoruz. Allah!
Lan lan lan.
<laughs> Tamam tamam, sıkıntı yok.
Allah. Tamam.
Bak beş kesici de Ersin'e saplama keyfi. Tampona geliş, selektör atış.
Ee,
<laughs> Adam heyecanlandı.
Allah.
Oo dayı nereye gittin lan?
<laughs> Arkanda.
Ha. Uf.
<laughs>
Gir oğlum lan, gir gir. Sağa gir de ufaktan bitirelim videoyu. Ha. Dostlar videoyu baştan bitiriyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın. Ayrıca ürünler için de açıklamadaki linke göz atmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar. Ben de gideyim bari.